Evet bağlarım, harika bir çekilişle karşınıza geldik diyorum. Geldim demiyorum, geldik diyorum. Çünkü çok sevdiğim YouTuber bir arkadaşımla ortak bir çekiliş yapmaya karar verdik. Zaten çekiliş hediyemi videonun ilerleyen kısmında göreceksiniz. Ortak olan arkadaşımı da göreceksiniz. Canımcım Feridecimle ortak bir çekiliş yapalım dedik. Uzun zamandır düşünüyorduk, bir türlü gerçekleştirememiştik. Arkadaşlar güzel bir tabak, yemek takımı seti göndereceğiz size. Gerçekten işinize yarayacak, bayanların en sevdiği şeylerden bir tanesi. Mutfağınızda güzel sofralar kurabileceğiniz, güzel bir şekilde kullanabileceğiniz, kullanışlı, işinize yarayacak güzel bir hediye gönderelim dedik. Çekiliş şartları arkadaşlar zaten arkadaşım Feride de belirtti ama ben de kısadan bir belirteyim. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız tabii ki de öncelikle benim kanalıma abone olmanız gerekiyor. Eğer abone değilseniz tabii ki abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Tabii ki de bu bir ortak çekiliş olduğu için de arkadaşım Feride Öncel'in kanalına da abone olup onun da atmış olduğu videoyu beğenmeniz yeterlidir. Benim videomun altına adınızı ve yaşadığınız şehri yazmanız yeterli olacaktır. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, benim kanalıma ve Feride arkadaşımın kanalına abone olmanız gerekiyor eğer çekilişe katılmanız için. Zaten sistem üzerinden bir çekiliş gerçekleştireceğiz. Eğer abone olmayanlar varsa hiçbir şekilde hak yemek istemiyoruz. Haksızlık olmasın diye abone olmayanları kesinlikle kontrol edeceğiz arkadaşlar ve çekilişten çıkaracağız. Onu da söyleyeyim. Eğer Instagram kullanıyorsanız Instagram'dan da abone olursanız her ikimize de belki şansınız daha yüksek olabilir. Çünkü ya Instagram'dan açıklayacağız sonucu ya da YouTube'dan açıklayacağız. Daha o kısmını tam olarak anlaşamadık, konuşamadık. Bir çekilişi başlatalım dedik. Çekilişimiz 3 gün sürecek arkadaşlar. 3 gün sonrasında katıldım yazsanız bile geçerli olmayacak ne yazık ki. Başka söylemek diye durdurdum, aklıma geldi. Feride arkadaşımın kanalını da hem bu videonun yorumlar kısmına başa sabitleyeceğim, linkini koyacağım. Direkt sizler de kolaylıkla linke tıklayıp abone olabilirsiniz. Hem de açıklamalar kısmına linkini koyacağım arkadaşlar. Umarım güzel bir çekiliş videosu olur. Umarım güzel bir sonuçlar alırız. Biliyorsunuz daha önce yapmış olduğum çekilişi kendim yapmıştım. Güzel de bir çekiliş olmuştu. Yine çok güzel züccaciye malzemeleri göndermiştim. Güzel bir çekiliş kutusu olmuştu. Ama bence bu daha da güzel bir çekiliş. Zaten göreceksiniz biraz sonra hediyemizi videonun ilerleyen kısmında. Daha fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Tekrar tekrar uyarıyorum arkadaşlar. Haksızlık asla olmayacak. Haksızlık yapmayacağız. Yurt dışından da katılabilirsiniz çekilişe arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, dile getireyim. Yorumlar kısmınıza adınızı, yaşadığınız şehri yazmanız yeterli. Bir de katıldım yazın tabii ki. Ve dediğim gibi Feride arkadaşıma abone olacaksınız. Bana abone değilseniz bana da abone olacaksınız ve çekilişimiz 3 gün sonra sonlanacak. Bakalım şanslı kişi kim, kime çıkacak? Ben de inanın çok merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. İyi ki sizleri tanıdım. İyi ki sizlerle birlikteyim. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu yıllar.
Çekilişimiz tam 3 gün sürecek arkadaşlar. 3 gün sonra ya canlı yayında ya da onu daha karar vermedik ama inşallah ortak bir kararla sizlere açıklayacağız. Ya Instagram'da canlı yayın yapıp açıklayacağız ama birçoğunuzun Instagram olmadığı için bir de YouTube'da belki canlı yayın açabiliriz yine Çağla ile ortak. Orada da açıklarız. Herkese başarılar diliyorum. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Katılmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Çağla Çelik ve Feride Öncel kanalına abone olacaksınız. Instagram'ınız varsa Feride Öncel 07 ve Çağla Çelik Instagram sayfalarımızda takip ederseniz.
Çekilişle geldik. Masadaki görmüş olduğunuz 16 kişilik yemek takımını sizlere hediye etmek istiyoruz. Yılbaşına özel. Şöyle daha yakından inceleyelim. Neler mevcut bakalım. 4 adet servis tabağımız mevcut. 4 adet tatlı tabağımız. 4 adet yemek tabağımız çukur olandan ve şöyle 4 adet kasemiz var. Çorba kasemiz. Buradaki görmüş olduğunuz takımın hemen hemen aynısı gelecek. Sadece renk farkı olacak. Ben sadece elimde olanını, yani sarı renkte olanı sergiledim sizlere. Şimdi asıl size gelecek olan rengi de göstereceğim. Arkadaşımla konuştum. Bu arada çekilişimiz ortaktır. Şartlarına geçtiğim zaman söylerim kiminle yaptığımızı. Arkadaşımla konuştum. Ortak bir karar aldık ve bu güzelim tabaklardan sizlere hediye etmek istiyoruz. Sadece şimdi asıl rengini sizlere göstereceğim. Şöyle daha yakından detaylı bir şekilde çekeyim. Markası Keramika'dır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Keramika markasının ben çok da severek kullanıyorum. Eminim siz de severek kullanırsınız ve sizin de masalarınıza yakışır. Şimdi geçelim asıl rengimize. Şöyle size gelecek olan renk su yeşili arkadaşlar. Ben aldığımda sadece sarı vardı. Siz sarıyı çok beğenmiştiniz ama maalesef sarı kalmadığı için ben de tekrardan sordum size. Yeşili var, yeşilini alayım mı diye. Evet dediniz, fark etmez. Şöyle bakın, Keramika'nın 16 parça yemek takımı.
Ve burada zaten benim anlattığım şeyler de yazıyor. Yemek tabağı 22 santim, pasta tabağı 20 santim, 4 adet servis tabağı da 26 santim, kasemiz de 12 santim olacak şekilde şöyle kutumuzda mevcut. Kutuyu açmak istemedim. Ben sadece elimde olan rengi sergilemek istedim. Yani kutuyu aynı bu şekilde kazanan arkadaşa göndeririz inşallah. Buradaki gördüğünüz aynı şey kutunun içinde, sadece renk farkı vardır. O da size yemek takımı olsun, pasta tabağı olsun, servis tabağı olsun. İdeal yani bence. Ve bu arada şartlarımız çok basittir. Eğer uyarsanız siz de kazanma şansı yakalarsınız inşallah. İnşallah içinizden ihtiyacı olan birisine gider. Hepinize çıksın istiyorum ama dediğim gibi ihtiyacı olan birisine gider. Yani bu sadece ilk çekilişimiz ve bir ay sonra yine aynı arkadaşımla tekrar bir çekilişimiz olacaktır.
Ballarım, unutmadan bir şey daha söylemek istiyorum çekiliş hakkında. Şimdi çekilişe katılan arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Zaten beni devamlı izleyen arkadaşlar her daim katılıyorlar. Ama işte izlemeyip de abone oluyorlar çekilişe katılmak için. Sonradan abonelikten çıkan arkadaşlara sesleniyorum. Yani bu çok hoş da bir durum değil. Neden hoş bir durum değil? Başkalarının hakları yenilmiş oluyor. Ne olursa olsun yani küçücük bir fincan takımı dahi olsa ben hani beni izleyen ya da arkadaşımı hani devamlı izleyen, hak eden birisine gitsin istiyorum. Yani hak etmeyen birisine gitsin istemiyorum yani. Çünkü daha önceki çekilişimde de ben bu problemleri yaşamıştım. Biliyorsunuz, hatta sizler de bayağı bir kızmıştınız hatta. Çok sinir olmuştunuz ama Allah'tan yine hak eden birisine çıktı. Mesela hiç ben tanımadığım, bilmediğim isimler, hiç tanımadığım, görmediğim isimler, fake hesaplarla girenler var. Veya çekilişe bir kişi 10 tane hesapla katılanlar var. Çekiliş için sadece YouTube'da bu işi yapanlar var. Sırf çekilişlere katılmak için fake hesaplar açıp girenler var. Yani bunların tabii ki de biz de şeyine bakacağız arkadaşlar. Hani ayarlayacağız bunu. Zaten tek tek gerçekten hiç üşenmeyeceğiz. Tek tek kanaldaki abonelikleri kontrol edeceğiz. Ve büyük ihtimal sistem üzerinden çekileceği için de abone olunmazsa eğer zaten kimsenin hakkında yemeyi düşünmüyoruz asla. Bu sefer gerçekten kimsenin hakkı yenmeyecek bu çekilişte. Bir de size daha güzel bir haberim var. Bu birinci çekilişimiz. İkinci çekilişi de yapacağız. Onu da Allah nasip kısmet ederse inşallah diğer ay yapmayı düşünüyoruz. Yapabilirsek tabii, Allah'tan bir şey çıkmazsa. Diğer ay yapacağız onu da. Yine arkadaşım Feride ile ortak bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Çünkü ortak olduğu zaman arkadaşlar hediye de güzel bir hediye oluyor. Gerçekten hani çekiliş yapmaya değecek bir hediye oluyor bence. Sizler için de iyi bir şey oluyor yani.
Güzel. Hani ufacık bir şeydense böyle güzel bir yemek takımı veya kullanabileceğiniz, mutfağınızda kullanabileceğiniz, evinizde kullanabileceğiniz güzel bir şey bence daha mantıklı. Belki diğer çekilişte elektronik bir alet çekilişte olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız artık. Ayarlayacağız. Biz de bütçemize göre ayarlayacağız. Yani demek o ki takipte kalın arkadaşlar. Bir dahaki çekilişi kaçırmak istemiyorsanız takipte kalın. Sözüm meclisten dışarı, zaten beni her daim takip eden ballarıma söylemiyorum. Belki ilk defa karşı karşıya gelmiş olabiliriz. İlk defa bu videomu önerilerde görüp de katılmak isteyenler olur. O arkadaşlara da şimdiden hoş geldiniz diyorum. Takipte kalın. Bir dahaki aya tekrardan güzel bir çekilişle geleceğiz sizlerin karşınıza. Çekilişte gönderecek olduğumuz hediyeler şu an arkadaşım Feride'nin elinde olduğu için arkadaşlar ben de göremiyorsunuz hediyeleri. Onun kanalında izliyorsunuz. Yani bu videoda izliyorsunuz ama onun çekmiş olduğu videoda izleyeceksiniz. Hani belki tuhaf gelir size. Tuhaf gelebilir yani. Bir dahaki yapacağım çekilişi de büyük ihtimal benim evimde izleyeceksiniz. Hediyeleri benim evimde göreceksiniz. Yani çok da bir şey fark etmiyor. Sonuçta ayarlamış olduğumuz, kendi aramızda anlaşmış olduğumuz bir çekiliş bu. Hayırlara vesile olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bol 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 şanslar.
Hoşçakalın.